Kartları nedir ya bize? Bizi batıracak bu yemek kartları.
Patron.
Ne oldu Rıdvan, ne oldu?
Patron. Parayı yatırmamışsın.
Ne parası Rıdvan, gözünü seveyim. Paranı attım ya dün akşam senin ya.
Yok, para mara gelmedi. Nerede dün attın? Ben sana dedim ödeme var.
Abi- E ben attım sana. Telefonuna bakayım, mesajlarına, gözünü seveyim ya.
Atmadım, ben bakıyorum.
Kaç kere para istiyorsun sen?
Atmadın patron, atmadın.
Abi telefonuna baksana.
Ya telefonuma ben şimdi baktım. Niye bakayım? Para atmadın abi.
Abi bu IBAN senin değil mi Rıdvan? Bu kimin IBAN'ı Rıdvan?
Benim değil ki bu.
Nasıl senin değil? Oku bakayım kimin IBAN'ı.
Selahattin Karagöz yazıyor. Beleşi işte.
E bu senin mesajın değil mi?
Beleşinin IBAN'ı abi bu.
E senin telefonundan bana mesaj o atmış. Senin telefonuna kadar girmiş, haberin yok. Bana ne kızıyorsun Rıdvan? Bir bak bakayım kendi telefonuna abi. Hayret bir şey ya.
Abi ben sana atmadım ki ama buradan beleşinin.
E kendine sor abi. Beleşçi işte, yaptığı işler bu. Sen
Benim telefonuma girmiş, IBAN'ını sana atmış.
Evet. Bak parayı da ben ona attım, para da gitti. Şimdi o git paranı ondan al. Ben parayı dedim. Senin telefonundan geldi benim. Benim bağlamaz abi. Yürü. Hadi bakayım.